Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir kampla da beraberiz. Bugün Yalova'nın Erikli Şelalesi'ndeyiz arkadaşlar. Az önce burada suya girdim. Gerçekten çok güzel bir yer. Yavaştan size burayı tanıtayım. Şöyle bir zorlu bir yolu var arkadaşlar. Orayı geçene kadar şöyle biraz zor olacak. Şöyle bir şurayı geçeyim. Ayaklarım ıslak. Evet, bayağı da yoğunluk var bu arada arkadaşlar. Burası Yalova Çınarcık'a, yani Yalova merkeze 15 kilometre uzaklıkta aracınız ile gelince. Buraya minibüs seferleri de var arkadaşlar. Şöyle suyunu da göstereyim size. Güzel bir suyu var ama çok soğuk arkadaşlar. Şöyle devam edeyim ben size. Şöyle ciddi anlamda bir kalabalık var. Şöyle şuradan bir geçebilirsem ileride daha güzel yerler de var. Oraları da göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Erikli Şelalesi'ne girdikten sonra yaklaşık 1 kilometre yürüyüş yolu mevcut. Yürüyüş yolu biraz zor arkadaşlar. Eğimli bir yol. Şöyle ben size hızlı şöyle şurada fotoğraf çekilmek için alanlar mevcut. Aynı şekilde şurada şöyle. Buraya gelirken bu yolu komple tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Yolu biraz mezaketli bir yolu var şöyle. Burada çok da turist var arkadaşlar. Şöyle. Burada da akan bir su mevcut. Şöyle ben ilerleyeyim sizler için arkadaşlar şöyle. Hem yolunu da görmüş olursunuz. Şöyle bir yoldan geliyorsunuz. Yani bildiğimiz bir dağa tırmanıyorsunuz. Burada kendinizi dağcı gibi hissedebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum, ilerliyorum. Bu arada saat geç oldu arkadaşlar. Saat kaç şu anda? 5'e doğru geliyor. Hala gelen insanlar mevcut. Daha yoğundu. Şöyle şurada bir şelale mevcut. Şöyle resim çekilmek için güzel bir alan mevcut. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde ilerliyorum. Alan çok büyük arkadaşlar. Burada bu yolun en ilerisinde yaklaşık 700-800 metre ileride çok yoğun çadır ve kamp yapan arkadaşlar mevcut. Biz de karavanı ileriye çekip buraya geldik. Ücretli yerler de var burada. Ücretsiz yerler de var arkadaşlar. Ben ücretsiz yere çektim.
Ücretli yerin fiyatını da söyleyeyim. Sordum, girecektim. 650 TL kişi başı dedi. Hiçbir imkan sağlamıyor. Kendi ekipmanınızı getirip kurabiliyorsunuz. İçeride de pek öyle bir şey yok yani. Ben onun yaklaşık 100 metre ilerisine ücretsiz yere çektim. Daha rahat ettiğimi düşünüyorum. Çok gereksiz bir para. Şöyle devam edeyim. Burada tuvaletler, WC'ler falan hepsi ücretli. Kafelere gelecek olursak. Kafeler pahalı arkadaşlar. Turistik bölge. Hani ucuza hiçbir şey yok. Onu da belirteyim size. Evet, bu yolu böyle geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tırmanıyorsunuz. Şöyle dar bir yolu var. Şimdi ileride yol biraz daha kötüleşiyor. Oraları falan tırmanırken ister istemez yorulabilirsiniz. Çocuklu aileler de çok var arkadaşlar. Dikkat ettim. Burayı tırmanırken çocuklar biraz sorun yaşıyor, yoruluyor. Yolda dar olduğu için. Şu an kalabalık yok. Kalabalıkken burada sıra oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yer tırmanıyorsunuz. Yani burayı çıkarken <laughs> ben bile yorulmuştum. Burada her şey doğal arkadaşlar. Öyle merdiven falan yok. Her yer toprak bir yol. Şöyle devam edeyim ben size. Aynı şekilde. Şöyle zaten inerken sıkıntı oluyor arkadaşlar. Sıkış sıkış iniyoruz. Çok dar olduğu için. Şöyle hem insanlara yol veriyorum hem geliyorum şöyle. Şöyle devam ediyorum aşağı doğru. Arkadaşlar isterseniz oraya çıkmadan şöyle gelip sandalyenizi atıp buralarda da durabilirsiniz. Şöyle ilerlemeye devam edeyim. Hem sizler de buraları görmüş olun. Aklınızda bir soru işareti kalmamış olsun en azından. Şöyle ilerlemeye devam ediyor. Şöyle bir bank mevcut arkadaşlar. Şöyle şu bankta oturup dereden akan suyun sesini dinleyerek şurada çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Fotoğraf çekilebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yol hala devam ediyor. Şimdi size ileride şeyi de göstermiş olurum hem. Karavan park yerini, çadır park yerini de göstermiş olurum. Alanda çok çocuk parkı falan var arkadaşlar. Çocukların oynayabileceği, vakit geçirebileceği çok alanlar mevcut. Şöyle. İleride hem kafeleri de görmüş olursunuz arkadaşlar. Buraya Çınarcık merkezden gelirken 12 kilometre yol vardı arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 kilometre olan yolu hep yukarıya doğru tırmanıyorsunuz. Ona da dikkat edin, aracınız hararet falan yapmasın. Rakımı biraz yüksek bir yerde buranın.
Böyle bir sorunla da karşılaşmayın. Şöyle göstereyim. Devam edeyim. Şöyle bir kaya mevcut burada büyük. Evet, saatin geç olmasına rağmen hala gelen insanlar var. Şelaleye doğru giden insanlar.
Şuradan gidecek.
Şöyle. Şöyle aynı şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Hem size de yolu göstermiş oluyorum. Şöyle. Güzel bir yer arkadaşlar. Yani sonuçta doğanın içinde yapılmış bir yer. İstanbul'a da yakın. Bursa'ya da yakın. Sonra yani Balıkesir'e tam yakın sayılmaz ama gene fena değil. Ya birçok yere yakın arkadaşlar. Şöyle. Burada alan biraz daha genişliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi öyle herhangi bir yolu yok yani. İnsanlar yürüye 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 buralar böyle kendiliğinden yol olmuş. Şöyle. Yorulduğunuz zaman yol boyu oturabileceğiniz banklar falan mevcut. Onu düşünüp yapmışlar arkadaşlar şöyle. Şöyle biraz şu tarafa doğru gireyim arkadaşlar. Hem de biraz yoldaki insanlar gitmiş olsun. Şu tarafı da sizlere göstereyim. Yani burada da gelip böyle oturabilirsiniz arkadaşlar. Yiyeceğinizi içeceğinizi getirip şöyle şurada durabilirsiniz. Tabi bu alanda konaklayamazsınız ama oturabilirsiniz arkadaşlar. Burada yasak. İleride konaklama yerleri mevcut. Şöyle. Böyle karşıda zaten şu anda piknik yapan arkadaşlar var. Oturmuşlar kamp sandalyeleriyle. Şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar yolu gerçekten mezaketli bir yolu var. Şöyle şu ileride çocuk parkları mevcut. Tekrar size. Şöyle şurayı tırmanayım arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde tırmanıyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle bir küçük bir çocuk parkı mevcut. Çok bir şey yok ama gene de şöyle oturaklar mevcut. Yorulduğunuz zaman dinlenebileceğiniz. Şöyle. Çok doğal bir ortam. Bu şekilde olması da iyi olmuş bence. Şöyle şurada resim çekilme yeri mevcut. Şöyle. Şöyle. Şimdi buradan sonra arkadaşlar. Buradan sonra kafeler başlıyor arkadaşlar. Şöyle. Şurada güzel bir köprü yapmışlar. O köprüden geçeceğiz arkadaşlar. Sonra tekrar devam edeceğiz. Şöyle. Yol bu şekilde arkadaşlar. Tabi bu yolu geleceksiniz ama değecek yani. Soğuk bir suya girmek, resim çekilmek iyi geliyor. Şöyle şu bölgelerde piknikler yapabilirsiniz. Şöyle. Zaten WC'ler ücretli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir köprüsü mevcut arkadaşlar. Köprü biraz sallanıyor ama yani korkulacak bir şey yok. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle. Burada da çocuklar için şöyle bir şey yapmışlar. Şöyle ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizlere demiştim zaten bayağı yolu var diye arkadaşlar. Yaklaşık 1 kilometreye yakın. Şimdi bayağı yaklaştık ama. Şimdi ileride ben size çadır, karavan, kamp yerlerini de göstereceğim arkadaşlar. Yani orada büyük bir yoğunluk var, anlamadım. Giriş 600 TL. Ama bayağı bir kalabalık vardı zaten, siz de göreceksiniz şu anda. Ben para vermemek için oranın 50, 100 metre diyeyim, 100 metre ilerisine çektim. Orada konaklayacağım. Zaten oraya da çekmiş birkaç tane karavancı vardı ücretsiz yere. Kamp yapanlar da vardı ücretsiz yerde. Şöyle devam edelim. Evet, buradan sonra zaten araç girişini gösteririm size. Kafeleri göreceksiniz. Şöyle.
Dediğim gibi burada bayağı yoğun turist de var arkadaşlar. Burayı tercih edip şöyle o gösterdiğim yerden böyle kayarak buraya kadar geliyorlar arkadaşlar. Fiyat konusunda hiçbir bilgim yok. Şöyle şöyle devam ediyor. Şurada bir çeşme mevcut arkadaşlar. Su ihtiyacınızı falan karşılamak için. Şöyle çeşmenin arkasında WC mevcut. WC ücreti var tabi dediğim gibi. Şöyle ilerlemeye devam ediyorum. Burada mısır falan satıyorlar arkadaşlar. Şöyle şurada ızgara tavuk tarzı şeyler satıyorlar. Alan burası arkadaşlar. Burası otopark. Aracınızı burada istediğiniz yere çekebilirsiniz. Karavan ile gelirseniz tabi biraz daha ileriye çekmeniz daha iyi olacak. Şöyle onu da göstereyim size. Benim çektiğim yeri. Hem görmüş olun. Böyle bir tabela mevcut, size rotayı falan anlatıyor arkadaşlar. Şöyle eski köy usulü kahveler mevcut. Kafeler mevcut arkadaşlar. Şöyle. Şöyle fiyatlar dediğim gibi pahalı arkadaşlar. Şurada bir yazı görmüştüm. Köfte ekmek 375'ti galiba. Tabi turistik bölge olduğu için siz kendiniz dışarıdan getirip burada mangalınızı yaparsanız sizler için daha sağlıklı olur. Şöyle ilerlemeye aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi kampçıların, karavancıların yerine doğru girmeye başladık arkadaşlar.
İkisini almıştı. 400 milyon almıştım elini kendim.
Bu arada hava 35 derece arkadaşlar. Burası gayet serin. Hani gerçekten akşam burada üşüyoruz bile o derece. Şöyle. Yani sıcaktan bunaldıysanız kesinlikle buraya gelin. Ve o şelaleyi görmenizi tavsiye ederim.
Ve o yürüyüş yolu da insana iyi geliyor. Şöyle. Evet. Oralar taştığı için arkadaşlar buraya getirip araçları çekmişler. Şöyle devam ediyor. Zaten genellikle hep İstanbul'dan gelenler var buraya. İstanbul. Bir de Bursa plakalı gördüm. Bir de hep yabancı araç plakası gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi turistler de çok geliyor. Şöyle bakın, orada bir karavancı var. Çadır kurmuşlar. Evet, ileri doğru yürüyorum arkadaşlar. Evet. Ben buradan geldim arkadaşlar. Bu yolu kullanarak şöyle. Şöyle. Şunu da göstermek istedim size arkadaşlar. Burada balık tutmak yasak arkadaşlar. Tabelalar koymuşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz alanların, şu görünen yerlerin hepsi ücretsiz alan arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi pikniğinizi yapabilirsiniz, çadırınızı kurabilirsiniz, konaklama yapabilirsiniz. Evet, ücretli olan yerde şu karşı taraf arkadaşlar, ipin çekildiği yer. Şöyle çadır kurup burada şöyle içeri doğru gireyim arkadaşlar, sizler için daha net görürsünüz. Şu görmüş olduğunuz alan ücretsiz arkadaşlar, komple. Sadece burada bir alan çevirmişler, orayı ücretli yapmışlar ama bir alternatif yok yani. Buraya gelirseniz şöyle burada konaklamanız daha sağlıklı olur yani, gereksiz olur para vermeniz. Şöyle şurada oturan abiler var. Evet arkadaşlar, ücretli olan yer de burası. Şöyle. İlk geldiğimde buraya ücret sormuştum. Kişi başı 650 TL dediler. Şöyle bir tahtalar mevcut. Onların üstüne çadır kuruyorsunuz. İçeride gerçek anlamda bir yoğunluk var. Şöyle göstereyim size. Bura ta ilerisi de var arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Buranın kendine ait otoparkı da var. Direkt aracınızı çekip içeriye de girebiliyorsunuz. Şimdi şöyle şu karşıda da konaklayanlar var.
Burası hem kent ormanı hem de Erikli Şelalesi olarak geçiyor arkadaşlar. Erikli Şelalesi olarak yazıp gelirseniz buraya daha rahat ulaşım sağlarsınız. Buraya gelen minibüsleri de gördüm arkadaşlar ama kaç saatinde geliyor, nasıl geliyor onun hakkında hiçbir bilgim yok. Ben karavan ile geldiğim için ama gördüm yani geliyor insanlar indi. Şöyle devam edelim. Bayağı bir yürüyüş yaptık arkadaşlar. Yolu fena değil arkadaşlar araç için. Yani öyle kötü bir yolu yok. Batma, saplanma gibi vesaire gibi şey yok. Şöyle giriş buradan o kamp yeri için. Şöyle bak abim döndü, ücretsiz yere doğru gitti. Girişi şuradan arkadaşlar. Şöyle şu yoldan iniş yapıyorsunuz. Şöyle ilerliyorum. Evet, ücretli olan alan şurası zaten arkadaşlar. Geri kalan her yer burada ücretsiz. Şu şekilde. Zaten çok yaklaştık arkadaşlar. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Bu göstermiş olduğum yer ücretli bölge arkadaşlar. Yani ücretli bölgeye girmenize gerek yok. Tavsiye de etmiyorum. Şöyle ileride 10 numara ücretsiz yerler var. Bir de ücretsiz yerlerde daha özgürsünüz arkadaşlar. Burada herkes iç içe. Dip dibe yani. Çadırlar da dip dibe şöyle. Zaten arka taraf çadır dolu komple. Ateş falan yakabiliyorsunuz. Mangal yapabiliyorsunuz. Şöyle şurada zaten mangal yapıyorlar. Evet, şöyle şurada bir masa var. Şöyle arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz yer hep çadır dolu. İnsanlar buraya gelip konaklıyor. Doğasından ve havasından dolayı. Çok serin arkadaşlar. Sıcaktan bunalınca insanlar kendilerini böyle buraya atıyor. Şöyle şu görünen yer ücretli arkadaşlar. Şöyle burası ücretli.
Burada karavan ile tam şurada konaklayan biri vardı. Çıktı. Evet. Şöyle ben dereye yakınım. Ücretli yer de yakın. Biz de böyle çektik arkadaşlar karavanı. 10 numara bir yere çektim. Ücretli yerden daha iyi. Şöyle şurada da vardı karavancı arkadaş, gitti. Daha ileride bu yolun çadır kuranlar da var. Şöyle. Buraya çektim arkadaşlar. Geniş bir alanım var. Daha rahat takılabiliyorum. Şöyle dere hemen ayağımın dibinde. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Davetsiz misafirimiz var. Mü.